Merhaba arkadaşlar, Genç Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Bugün AutoCAD'de üç boyutlu çizim e, dersine giriş yapacağız. Biliyorsunuz iki boyutlu çizimlerimi iki bin on beşte yapmıştım. üç boyutlu çizimlerimi ise iki bin on altıda yapacağım. Bugün aslında e, bölümden ziyade tanıtım videosu çekeceğim. Hani giriş yapacağız üç boyutlu çizimleri. İlk önce ayarları göstereyim. Şöyle biz iki boyutlu çizimi burada çiziyorduk. Gördüğünüz gibi iki boyutlu çizim menümüz. üç boyutlu çizimi şuradan geçeceğiz. üç D modeling diyeceğiz. Gördüğünüz gibi üç boyutlu menü geldi. Şuradaki kübümüz de bu haldeydi. Onu dilediğiniz gibi nereden bakmak istiyorsanız şekli, işte sol, ön, yan, sağ, üst, nereden bakmak istiyorsanız seçiyorsunuz. Bu küp de bu işe yarıyor. İşte sağ yan, ön yüz, sol yan, üst gibi. Burada açılı bakıyorsun buradan çizdiğin şekle. Şöyle ilkel çizim menümüz var. İşte buradan küp çizebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Buradan silindir çizebiliyoruz. İşte üç boyutlu çizdiğimiz şekillerin içini nasıl dolduracağız derseniz onu da buradan yapacağız. Şimdi, e, genel hatlarıyla geçiyorum üstünden. Dediğim gibi dersler üzerinde, e, daha detaylı bir şekilde çizimlerin üzerinde göreceğiz. <clears throat> Çünkü bayağı uzun. E, o yüzden şekiller üzerinde anlat, anlatırsam daha kısaya indirgemiş olacağım ben. Bir de ben makine mühendisliği okuduğum için hani sadece makine elemanları çizmeyi öğrettiler bize. Burada bu platformda sizin sayenizde ben de kendimi geliştireceğim. İlk önce ben kendi bildiklerimi size aktaracağım. Daha sonra sizin talepleriniz üzerine, e, size yardımcı olurken kendimi de geliştirmeyi amaçlıyorum. Dediğim gibi burada işte isterseniz içi dolgulu şöyle şu seçenekleri seçebiliyoruz. İşte burada da dediğim gibi ilkel çizimler var. Hazır, hiç uğraştırmayan. Size ne lazımsa seçip çizebiliyorsunuz kolaylıkla. Ee, üç boyutlu bölümde şekilleri çizmeyi öğreneceğiz. Bu şekillerden kesit almayı öğreneceğiz. Ve daha sonra bunu kağıda aktarmayı öğreneceğiz. Ee, temel ilkel çizimler dediğim gibi şu şekilde çiziliyor. A-, Biz ilkel çizimlerde fazla kullanmayacağız aslında. Nasıl yapacağız çizimlerimizi? Diyelim bir Prizma çizmek istiyoruz ya da işte bir dikdörtgenler prizması çizmek istiyoruz. Dikdörtgenimizi çizdik. Şurada press pull diye bir şey var. Seçiyoruz. İşte aşağı doğru mu, yukarı doğru mu yükseltmek isteyelim. Yüksekliği kendimiz de ayarlayabiliyoruz. Değer de girebiliyoruz. Bu şekilde çizeceğiz şekillerimizi. Daha sonra üst üste birleştirip, yani parçalar şeklinde çizip bunları montaj yapacağız. İşte en basitinden mesela üstünde nasıl delik açılır onu da göstereyim. Daire çizdik üstüne. Bunları daha detaylı şekilde e, derslerde göreceğiz. Şimdi sadece tanıtım videosu çekiyorum ben. Gördüğünüz gibi. İşte bunu döndürelim mesela. Ön, önden bakalım. Ya da üstten bakalım. Yani siz ne değer vermişsiniz eksenlerinize. Bu da önden. Şu da yandan olacak. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu şekilde kağıt üstüne, üstüne aktaracağız daha sonra AutoCAD'de. Ve isterseniz onun çıktısını da alabilirsiniz. Evet, bugünlük tanıtım videosu bu kadar. Ee, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İyi kötü yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.